Evet, burası Salihli Kent Müzesi. Fakat milli mücadele döneminde burası Çerkez Ethem'in karargahı olarak kullanılmış. Müdüre Hanım evi de diyorlar buraya. Bir bakalım bakalım nasılmış, nasıl bir yer. Evet, böyle geniş bir bahçesi var. Burada bir tek sit binası var diyor. Jeopark yönetim merkezi herhalde burası. Bahçede bir kuyu var. Sonra bir de eski kapılardan birini koymuşlar. Burada bir balkon var. Burası girişi. Bu şekilde. Burada gelip bir şeyler de içebiliyorsunuz. Evet, önceden buraya öyle. Burada eski zamanda kullanılan böyle Bursa kınık testisi, bakır sürahiler, bunları sergilemişler. Şu güveçler, Göküyüp güveçleri, bu yöreye özgü bunlar. Bunları hep hatırlıyorum ben, vardı. Büyük anneannemden kalma. Evet, burası da mutfak bölümü. Ben böyle yerleri çok severim. Buraya oturuyorsun. Tabi bunun altına halı lazım. Böyle oturulmaz bu. Halı lazım. Böyle hava değirmenimiz de burada, ekmek teknesi. Ekmek teknesi dedikleri o işte. Evet, burası ikinci kat. Burada böyle bir divan koymuşlar. Bu çok güzel bir şeydir. Yatak odası, sandık odası. Şöyle buraları da çekelim. İlk önce bizim Çerkez Ethem'in karargahına, odasına gelelim. Buradan telgrafları, yazışmaları yapmış kendisi. Dolma kalemi şeyi mevcut. Burada eski tabi hatıratlar, Türkiye Cumhuriyeti nüfus cüzdanı da burada mevcut. Noktalama kuralları. Evet.
Burada bir şey vardı. Bilmiyorum, kırbaç mı acaba? Öyle bir şey. Evet, bu arkadaki onu da Salihli'de çekilmiştir. Arkasında profil yandan görülen şu Çerkez Ethem boyu çok uzunmuş. Yörük kıyafeti olan teşkilat-ı mahsusata görev yapan Ödemişli Küçük Zabit Efendi'ymiş. Evet, bu arkada da Atatürk'ün yanında Çerkez Ethem ve Atatürk Yozgat isyanı bastırmak üzere görevlendirilen Çerkez Ethem ve adamları istasyondaki karargâh binası önünde Mustafa Kemal ile. Yozgat isyanını 1920'de Çerkez Ethem bastırıyor. Çok kanlı bir şekilde bastırdığı söyleniyor. Çok gaddar bir adammış. Milli mücadele döneminde. Sonrasında tabi şeye katılmamış. Düzenli orduya ve hain olarak adlandırılmış. Fakat yani ben hain mi değil mi onu tarihçiler karar verir. Ben yapmış olduklarına saygı duyuyorum. Evet, iki genci mesut eden muhabbettir. Çok doğru. Burada bu evin sahiplerinin tabi resimleri Zehra Türker, gelini Meral Türker, oğlu Metin Türker. 55 yıldan kalma. Tabi ne kadar şıklar o dönem ki. Tabi o dönem burası dikiş nakış evi olarak da kullanılmış böyle. Bak o zaman Zetina mı Singer marka dikiş makinesi var. Herkeste vardı. Annemin de vardı. Çok kaliteli bir şey ve pahalıdır. Bak, 40'lı yılların ortasında müdür hanım biçki dikiş yurdu öğrencileri evin bahçesinde bak biçki dikiş kursu. Dikiş nakış odası burası. Evet. Tüm odalara girdik, ziyaret ettik. Ve bu evin sahiplerine ve Çerkez Ethem'e rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Evet, burada da buraya bağış yapan kişilerin isimlerini sıralamışlar. 11 Eylül 2015'e kadar. Sonra bu ev böyle bu hale gelmiş. Evet. Çıkıyoruz. Evet. Asmalar gördüğünüz gibi, portakallar. Burası Tekzip binası diyor. Evet. Sabanlar.
Evet. Evet, sizlere Salihli Kent Müzesi'nden hayırlı günler dileriz. Müze pazartesi kapalı. Hafta içi 10 ile 18, hafta sonu 12 20 saatler arası. Hafta yazın ise saat 10'a kadar açık arkadaşlar. Salihli'mizden de bir manzaralar sunalım size.